Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle superboard Activity oynuyoruz ama birisi var yanımda. Evet, yanımda birisi var. O da benim ablam. Şimdi onunla birlikte geleceğiz. Oynayacağız. Backrooms'a gireceğiz onunla birlikte. Herhangi bir şeyler yapacağız. Bossları yeneceğiz. Türlü türlü bossları. Bossları biliyorsunuzdur. Neyse, hemen davet koduyla ablamla geliyorum yani. Evet arkadaşlar, geldik. Abla hadi söyle. Ya konuşmak istemiyorum şimdi. Şöyle bastık. Hop. Bismillah. Oh be, çıktık. Evet. Gel abla. Gel gel gel. Ya yapma yapma. Gel. Bir tık az oyunu biliyor ablam. Şimdi o beni taktik. O daha oyunu az bildiği için <laughs> ona öğreteceğiz. Ona öğreteceğiz. Şimdi o bir yerinde dursun da yapalım. Şimdi ben ilk önce bir backrooms'a gireyim, ablama göstereceğim. Allah, yapamadık. Yapamadık yani. Sen çık şuradan, sen çık. Ben sana yaptıracağım. Yok, olmadı. Ya. Abi bekle ya, yapma şunu. Heh. Yok, bir tık erken yaptım. Aha. Evet, ben backrooms'a indim. Oha.
Telefondaki reklamları 10 saniyede engellemek varken.
Ya reklam verdi ya. Arkadaşlar ikimiz aynı yerlerde doğmadık. Ben senin ismini duyuyorum. Bekle, sen yerinde dur. Hop geldi. Şimdi seninle gizemlere bakacağız.
Çok donuyor.
Çok mu donuyor? Tamam.
Donuyor.
Şimdi oturacağım ben de oturayım. Gel sen beni takip et. Bayağı bir burada gezineceğiz. Hop. Allah. Ne yapıyorsun? Bak burada yazılar var. Okusana. Okusana. Al oku. Hayır, Türkçesini oku. Türkçesini oku. Hadi tamam. Neyse. Gel. Gel sen. Takip et beni. Umarım takip eder. Kaybetmeyiz birbirimizi. Hayır. Neyse. Aa, ayıyı gördün mü? Sen ileriye gitsene. İleriye git. Hadi git.
He is watching diyor burada. İzle diyor bir şeyi. Lan!
<laughs>
O ne lan?
Şu ne oluyor?
<laughs> İkimiz.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ablamı trolledim. Oyunu iyi iş bilmiyordu. Ya, heh. Neyse bir iyice araştıralım buraları. Ah.
Bak burada he is watching diyor, bir şey izle diyor.
Evet.
Ne yapacağız burada?
Gel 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 bu tarafa. Doğru hatırladım.
Ne yapacağız burada?
Aha orada ayıyı gördüm.
Ayı olunca ne oluyor?
Siyah ayı.
Tam orada olunca ne oluyor?
O Backrooms ayısı.
Ne yapıyor bize?
Bir şey olmuyor. Korkutuyor sadece bizi. Ya nerede ya bu kutular? Bir tık araştırmamız lazım.
Bak önden ben gidemem.
Gezinmemiz gerek. Da önden ablam gitsin.
Ben Allahu Ekber. Şuna
<laughs>
Allahu Ekber, o ne lan?
Aa.
Çok pardon, gel şuraya.
Gel. Geliyorum geliyorum. Geldim. Neresi?
Nerede bu?
İyice gezinmemiz lazım.
Peki onu gördüğünde ne olacak? Geldi mi? Ama yok işte.
Yok var ya. Ablam bu oyunun kötü olduğunu söylüyor. Aha.
Allahu Ekber, o ne lan?
Aha.
O ne lan?
Orada ayı vardı, gördün değil mi?
Hayır görmedim.
Görmezsen yerim.
Şu an ayının olduğu yere gidiyoruz.
Ne oldu?
Niye bırakıyorsun?
Ah. Hadi gel.
Ya bir yavaş yürü. O ne lan? Çık şuradan. Gidebiliyor musun? Nasıl yapıyorsun sen bunu?
Bak şöyle gelip şu kaktüse tıklıyor. Kaktüs. Ya.
Kalk.
Bak. Tut tut tut. Duvar oldun sen de.
Lan ne lan? Tamam hadi gel.
Aa, ikimiz de duvar olduk. Hadi duvar duvara
Yok biz ağaç olacak.
olabiliriz.
Öylesine geçelim.
Hadi gel. Şu arka taraflara gideceğiz.
Yok.
Umarım beni takip edersin. Kaybedersen benden değil.
Arkadaşlar.
Aha ayıyı gördüm yine.
Yemin
Yemin ederim.
He is here. Burada Bir yerde ne diyor saklanıyor. Allahu Ekber.
Gel gel. Gel gel gel. Buraya hep iyice gideceğiz. Neredesin? Burası. Mor Paşa ismim bir de. Oh. Galiba burası.
Gidelim mi buraya?
Şuraya bir bakacağım.
Bir saattir aranıyor ya. Olmuyor hiçbir yerde. Ya bir dur sen de yerinde.
Var. Her yerde herhangi bir şey olabilir. Biz bilmiyoruz. Ya sonsuza kadar gidiyor yani bu. Bence.
Bunlar sıkılmıyorlar mı ya? Bir yavaş yürü.
Hop. Ya sen de bir tık. Sen neredesin?
Asıl sen neredesin?
Ben senin arkandayım.
Nasıl?
Sen yoksa senin kopyan mı var? Ya bak ben buradayım. Önündeyim.
Burada mı?
Evet. Hah. Ya gel şu taraftasın sen. Gel.
Ha gördüm seni ya. Sen neredesin?
Ya sana senin açmadığın bir kutu var. Gel. Sana çok güzel bir kutu açtıracağım. Çok güzel.
Ya of hadi ya, bir yerden çıkacakmış, korkmuyorum ya sen.
Seni şu kutuyu aç. Kutuyu aç.
<laughs>
<laughs> Reklam verdi ona da. Hop. Tıkı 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 tık. Hadi uyan. Uyan, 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 uyan. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Açtım mı? Açtım mı? Açtım mı?
Şu an yolunu kattığını biliyorum.
Ha tamam.
Allah bir yerden sesler geliyor yalnız. Beni korkutma.
Sen de o emojiyi kullansana.
Uy! O ne?
Ne?
Siyah bir şey kapladı.
Ben mi? Oha! Arkadaşlar. Ablamın telefonu siyah bir şey kaplamış. Neyse. O değil şura. O değil.
Nefesler
Gel.
Benim telefonda da aynı
Evet.
Kız karanlık şurada. Bunu yapmış tabii ki.
Evet. Evet. Jump scare atıyor. Şaka yap.
Yavaş git biraz o.
Ferrari'yim ben. Ya senden bir tane daha var. Yemin ederim. Önümüzde senden bir tane daha vardı. Bekle. Yani kayıttakiler görmüş olabilir. Kayıt, hatta videoyu izleyelim.
Bu video yayınlandıktan sonra izlerim.
Görürsün. İzlersin evet. Oğlum çok boş ya. Ha galiba evet geldik buraya. Şimdi burada bir tık korkacaksın. Öyle.
Bir tık.
Hep tık. Çok da bir şey yok ama. Ama boş yer. Aa. Sen. Neyse.
I am not the
Bekle. Oraya girelim. He is here. Ne demek burada?
temizlerim.
Bu ne demek?
Ne demek?
Hayır.
Allahu Ekber.
Aha. Aha.
Ben yaptım bunu.
Ben de bunu yaptım. Gol. Neyse gel boş uğraşma.
Heh. Bayrağımı da astım ben buraya. Bir daha geldiğimizde demek ki gelmeyeceğiz.
Ha aynen. Çok mantıklı.
Daha gittiğimiz yerlere
Ah senden burada yemin ederim bir tane daha gördüm. Mor Paşa diye.
demek ki burada oluyor Barbaros. Hep buraya geldiğimizde oluyor. Ben butonuma bastığımda.
He evet, böyle hep döngü burası, doğru. Bu Backrooms hep döngü. Abi nere? Ben burada bir şeyleri görüyordum, buluyordum. Galiba burası. Oh.
Oy çok kötüydü. <laughs> Çok kötüydü.
<laughs> Aha gel gel gel.
Ay, çok kötüydü bu.
Gel. Bismillah. 1 2 3.
Hadi ya, çok korkuyorum zaten. Ay çok kötüydü.
Telefondaki reklamları 10 saniyede engellemek varken artık
Ya reklam verdi bana.
Gerçekten çok kötüydü.
görmek zorunda kalmayacaksınız.
Ha kötü müydü?
Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağıda bu şekilde reklam
Kötüymüş arkadaşlar. Ben düşmedim daha. Sen düştün değil mi Backrooms'tan?
Evet düştüm ben.
Ben düştüm. Başka ne yapalım? Hadi bir şeyler, başka şeyler de yapalım.
Ödüm patladı ya korkunçtan.
Bizim Backrooms'tan çıkmamızı istemiyor o karakter işte.
Neden ki?
İşte öyle. Neden istemez?
Neden
Canavar o. Hatta gel seninle Mısır'a gideceğiz. Mısır piramitlerine. Hadi gel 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 gel, koş koş koş. Neyse koş. Gel gel. Hop bat. Uçtuk. Burada arkadaşlar ablamla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız kanala like atın. Oraya gelir yani. Evet arkadaşlar, Roblox oynayamayabiliriz. Hatta direkt oynayabiliyoruz. Çünkü yani Brawl Stars falan oynayabiliriz oynarsak da. Onu söyleyeyim. Hadi gel. Uyudu artık senin ayın.
Nedenini söyle. Çünkü bende
Çünkü ablamda VPN'le girilmiyor. Ha.
VPN aslında giriliyor da en son girdiğimde olmamıştı.
Yani çalmıştı onun hesabını. Neyse. Sen, ya ben de diyeceğim.
Bu ne?
Aa, iki kişilik bindik. <laughs>
Oha.
Sen benim arkama bin en iyisi. <laughs>
Ne oluyor?
Video kaydında görürsün. Videomuzu görür. Gel şuraya gel gel gel. Sen tek başına mı sürün?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oh. <laughs>
Aa, burada şey var bir tane.
Ne var?
Bak.
Ha biliyorum. Hop. Geldim. Uçtum. Oh. Gel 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 gel. Sen benim arkama mı binecek misin yoksa birlikte mi sürelim?
Hayır, ayrı ayrı söylüyorum.
Tamam. Sen beni takip et ama. Sen daha oyunu bilmiyorsun.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Geliyorum senin yanına.
Gelme.
Neden?
Gelmesin.
Geliyorum, arkandayım. Beni izle. Uf uf, selamun aleyküm.
Ya. Oha, benimki ulti açıyor.
Nereye gittik? Ya attı ya. İnternet bağlantımız kesildi. Bunu her gün yaşıyoruz. Şu şimdi oradan çık. Ayı köyüne geri dönmüyor.
Şuna verin.
Arkadaşlar internet partide internet bağlantısı kesildiği için öyle oldu. Şimdi sen gir. At hadi hadi.
6, 4,
688 88. Bağlanıyor. Bağlanıyor. Hazıra çek. Ya. Ha ha ha, çok komiksin abla. Ne diyeyim yani? Evet, çıktık. Oraya hızlıca çıktık. Şimdi gel, ne yapacağız söyleyeyim mi? Ya çık çık.
Söylemeyeyim.
Çok komik mi? Ha ha, çok komiksin. Yani bazenler ablam komik olmaya çalışıyor ama komik olamıyor. Ya neyse. Gel. Gel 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 gel. Gel, neredesin? Burada mısın? Ha, tamam, buradaymış. Ben bir kıyafetlere bakacağım. Oo! Benim istediğim bir şey var. Alsam mı? Alsam mı acaba?
Benim için hiçbir şey yok burada. Üzücü.
Miyav.
Hiçbir şey güzel.
Ya boş ver.
Bunu açmam için ne yapmam lazım?
Boş ver sen, boş ver. Ben sana öğretirim bir gün.
Aa, bir şey alabiliyorum ama 100 TL.
100 TL mi?
Mesela şu tamam, şu senin ayıcığı nasıl? 100 TL alayım mı onu?
İstersen al ama kötü bence.
Aldım. Çok geç.
Tamam. Aldıysan aldın. Tamam, tak istersen tak.
Selamünaleyküm.
Hadi gel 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 gel. Gel. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olmasın. Gel abla, hadi hızlıca gel. Seni bekleyecek birisi yok.
Çıkabilsem.
Sen benim gibi profesyonel çıkamazsın. Sen şuradan çık. Tamam.
Ben böyle seviyorum.
Hatta gel. Gel şuraya, gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel, iyice gel. Allah. Gel şu tarafa. Ne vuruyorsun? Heh, gel bu tarafa gel. Koş. Zıpla zıpla. Şimdi gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Vurma vurma.